komplo. Bir şekilde yapmayı deneyeceğim. Bu ilk videom. Kovulu yapıştıralım. Kovulun linkini aşağıda vereceğim. Evet, şunu kıralım, kaçalım. Şimdi oluşmasını bekleyeceğiz. Uf. Anam, FPS düşüyor lan. O geçiyor, motorlar geçiyor. Alalım eşyalarımızı. Like. Yani işte Arkadaşlar çok kastı. Evet. Evet. Karşınızda araba. Biliyormuşuz Evet hadi sürüyorum kadar. Artık inelim. Kırılıyor mu? Kırılıyormuş ya hemen. Hemen. Hmm. Şunun üstüne galiba arabayı koyunca bir şey oluyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi araba delirdi. Şunun üstüne koyunca arkadaşlar araba tamir oluyor. Galiba benim bildiğim üzere. Şunun üstüne koyunca araba yok oluyor galiba. Bundan da tanır oluyor galiba. Bu da bot. Bu da suda gideni galiba. Ya da bu da Allah belanı. Ha bu platform arkadaşlar. Hatta bunu kırınca yerde şöyle bir buton gibi bir şey kalıyor. Ha blok işte. var hmm. bunda. Uf! Direkt bindiriyor galiba. bu. Yok. Bu bir şey yaramıyor. Bakalım ismini. Platform Hover. Ha. Bu da bunun. Evet. Bakın arkadaşlar durdu. Ee, bu ne? Platform Destroy. Yok yanlış şey. Anla krim ya. bir şey mi oluyor? Bakarsınız yerde böyle bir şey oluyor. Şu üstüne koyunca daha çok bir şey oluyor. Şu üstüne koyunca yok oluyor. Anlamadım yani şu ikisini anlamadım. Şu ikisini anlamadım. Elevator. Bu ışınlanıyor mu? Uf, bu uçuyormuş. Aa uçan. Hop. Evet. Bindiğimizde bunu aşağı indiremiyoruz yani en yukarıya çıkarsanız ilk öldünüz. Buna bak. Buna bir mu? Bu ne işe yarıyor ki? Buna lan bu edirak mı sıkıyor ne yapıyor? Anlamadım. Her neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldiniz arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.